Nasılsın? Evet, Deniz, bugün gerçekten yaz gibi bir hava var. Bahar gibi sanki. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Buradan şeyi niye göremiyorum chat'i acaba?
Böyle bir yer yok hakikaten.
Evet evet gerçekten öyle bahar gibi bir hava var. Çok güzel.
Oturun da sizi çekeyim şöyle. Taşa oturun.
Şöyle biraz yürüyelim. Aynı yerde kalmayalım.
Abinin yanına geç. Aras. Abinin yanına otur.
Biraz şöyle iskeleye doğru gidelim isterseniz. O tarafı göstereyim size. Hava muhteşem. Karamel hoş geldin. Karamel bir şey soracağım. Şu anda göremiyorum. Ben açmadım acaba. Dolar işareti görünmüyor mu aşağıda? Ee, şeyde chatte. Ben hangi kanaldan açmışım şu anda yayını? <laughs> Anlayamadım. Selam, teşekkür ederim. Heh, tamam, sorun. Ben buradan göremedim de şimdi o yüzden sordum. Hani görünmüyor mu diye. Like'ları göremiyorum ama like atmamışsınız. İki kanal yayında. Heh, tamam, teşekkür ederim. Ben çünkü anlayamadım. Acaba dedim biraz önce açtım çünkü e, ikisinden de ayrı ayrı açtım da.
Ha?
Sonrasında. <coughs> Tamam. Tamam tamam şimdi anladım. Hayır, buradan görünmüyor ekranın köşesinden de o yüzden sordum. Acaba dedim hani aynı kanaldan tekrar mı açtım diye. <laughs> Diğer kanaldan iki tane yayın açtım. Arkadaşlar anlayamadılar herhalde manzarayı görünce. <laughs> Gelmedi kimse. <laughs> Baktım öbür tarafta izliyor. <laughs> İzleyen, arkada izleyenler var ama bu tarafa gelmediler. Halbuki manzara mükemmeldi. Vallahi. Ya bence de ben de yazdım ama hayır. Onlar anlayamadılar galiba. Herhalde başka kanaldan açtım sandılar. Başkası açtı sandılar da gelmediler buraya. Öbürünü çıkarken kapatmamıştım ben. Bakın size balık göstereyim. Bir dakika balık sürüsünü göstereyim. Bir dakika görünüyor mu? Şurada balıklar var da bakın ama biraz daha ileriden göstereyim size. Öbür tarafta güneşin olmadığı yerde. Çok güzel görünüyorlar.
He, Tolga'nın yanına uğradım. Yanına Dedim şöyle benim çocuklar
Ha, tamam tamam, onlar sohbet etsinler öbür tarafta. <laughs> Neyse, Sinop'u seyretmek, sahile inmek isteyenler benimle bu kanalda kalabilir. Denizi görmek, güneşi izlemek isteyenler. Diğerleri öbür tarafta sohbet etmeye devam etsinler. Ben şimdi karşıya iskeleye doğru yürüyeceğim. Oradan göstereceğim size. Ee, hava mükemmel, gerçekten çok güzel ve çok sıcak. Şimdi bizim meşhur güvercinlerimizi göstereceğim. Gelmiyorlarsa da kendileri bilirler. Orada izlesinler. Orada güzeldi gerçi, manzarası güzeldi. Vallahi bilmiyorum. <laughs> Fazla ilgilenmediğim için bilmiyorum açıkçası. O konu benim ilgi alanım dışında. Şimdi böyle biraz yürüyeceğiz. Baya baya bir. Şimdi size güvercinlerimizi göstereceğim. Sen görme, siz görmediniz biraz önce. Bakın size güvercinlerimizi göstereceğim. Ama öbür tarafa gittiler. Neyse gelirler şimdi. Öbür tarafa gittiler. Yemek kim verirse o tarafa gidiyorlar. Bu minnaklar. Hepsi birbirinden güzel. Bakın şimdi gelecekler. Bakın bakın. Bakın şimdi ben burada duruyorum. Şimdi birazdan güvercinleri görün şimdi bakın. Selam Lades, hoş geldin. Aa, ne zamandır görüşemedik. Nasılsın? Bakın şimdi. Bakın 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 bakın. Görüyor musunuz? Ama tabii bunlar azlar şu anda. Ee, size güneşin güzelliğini göstereceğim. Tam Ocak ayının ortası sonuna doğru, gerçi sonuna geliyoruz artık. Gerçi ortasını geçtik. Artık sona doğru yaklaşıyoruz ama hava mükemmel gerçekten. Tam böyle yaz. Bahar havası. Bakın bakın. Bizim güvercinlerimize bakın. Çok güzeller, hepsi birbirinden güzel. Gördüğünüz gibi. Lades, nasılsın? Nerelerdesin? Diğer kanala gelmiyorsun sen. Aslında diğer kanaldan sürekli yirmi dört saat canlı yayınımız açık. Handan Geziyor kanalına da girebilirsin aslında. Diğer kanalda sürekli açık yayın. Handan Geziyor kanalı Live e, yedi yirmi dört. Çünkü orada yirmi dört saat açık canlımız. Şu anda bile açık yani. <laughs> Eee, Karamel Yazsın, Handan Geziyor kanalı. Aynı şekilde benim yine orada kendi resmim var. Sizin oralarda havalar nasıl? <chuckles> Bir dakika. O! Evet, evet, orası. Aynı sokak. Evet, doğru, orası. Orası, o kanal da benim kanalım. Şu anda sokağı göstermiyor, gökyüzünü gösteriyor. Mavi, eee, bir gökyüzü, aynen böyle gök gü güneşli bir gö gökyüzünü gösteriyor. Ha, bir bana denk gelmedin o zaman. Demek ki ben görmemişim. Şöyle biraz iskeleye doğru gidelim. Evet, evet, kesinlikle öyle. Çok sessiz sakin. Bakın size denizin dibini göstereyim. Çok güzel görünüyor. Tertemiz. Bakın bakın. Bakın ne kadar temiz. Görüyor musunuz? Dur biraz şöyle yapalım. Balıklar olsa balıkları da göreceğiz ama şu anda yoklar. Gördüğüm kadarıyla bazen çok güzel oluyorlar da şu anda görmüyorum ben de, yoklar. Evet, bir de burası iskelenin olduğu yer biliyor musunuz? Hani ona rağmen bu kadar temiz. Üstelik büyük iskele var yani burada. Bakın. Mükemmel bir hava var. Arkadaşlar şöyle. Burası da Uğur Mumcu Meydanı. Ya evet, bazı şehirlerde tabii bu geçerli değil. Doğru. Orası tabii Sinop için geçerli değil fazla o. Eee, tabii pisleten insanlar da var. Yok değil ama çoğunluk biraz daha farklı.
Vallahi değil mi? Değil mi Rüzgar? Bence de hava mükemmel. Eksi sekiz. <laughs> Oh. Bizim birkaç gündür kötüydü ama bugün, bugün mükemmel. Yani dün de böyleydi gerçi de bugün daha da güzel. Şöyle iskeleye doğru biraz getireceğim sizi. Bakın. Minnak. Bakın bakın bizim minnak burada. Uyanmış bizim uykucu. Uyandın mı sen? <laughs> Surata bak. Ne kadar tatlı, gördünüz mü? Uyandın mı? Giderken uyuyordu, ben giderken <laughs> yuvarlanıp duruyordu. Şuradan iskeleye geçeceğiz de nereden geçeceğiz bilmiyorum. Yani çok akıl mantığı değil ama <laughs> gördüğüm şey. Şuradan hızlı bir şekilde ilerleyelim. Teşekkür ederim. Sağ olasın Yiğit. Hoş geldin. Kanada'da sabah oldu mu Yiğit? <laughs>
Oradan geçilmez lan.
Bir dakika durun, şöyle gözlükle göremiyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Yiğit'ciğim kesene bereket. Kanada'da sabah oldu mu? <laughs> Çok teşekkür ederim Yiğit'ciğim desteğin için.
Torbacı Pamuk'unki de gitmiş. He? Pamuk'unki de gitmiş be.
Ha, siz de akşam, pardon pardon. Saat kaç orada? Yiğit.
Pamuk'un biriydi Pamuk.
Bakın bugün o kadar güzel ki burası. Gerçekten mükemmel.
Niye dönüyor?
Yok yok bakın. <laughs> İzleyemezsiniz. O şansı vermem size. Denize düşüp de. <laughs> Karadeniz fıkrası gibi olmaz. Merak etmeyin. <laughs> Vallahi as fena fikir değil aslında. <laughs> Olabilir. dört milyon olacaksam tamam. <laughs> Deneyeyim isterseniz. Vallahi değil mi? Süper. Bence de. Kesinlikle katılıyorum sana Karamel. Saat sabahın beşi.
Hı. Vallahi fena olmaz. İyi fikir bence. Ama bilmiyorum. <chuckles> Yazın yaparım ben bunu, denerim. <laughs> Kışın değil. Ama inanın var ya, şu anda da denize girseniz düşseniz buradan çok soğuk olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü, e, sanırım deniz sıcak ki deniz, deniz anaları şeye kadar gelmiş, kıyıya kadar. Şov paylaşır mı? O düşünür o zaman. Ya evet ya, bakın denizin içini görüyor musunuz? Ne kadar güzel, ne kadar. Şöyle biraz gezelim. İskelenin sonuna kadar gidelim. Bugün çok kalabalık sahil. Hafta içi olmasına rağmen. Ne kadar güzel değil mi? Ya evet ya, bence de ben bu rengi zaten maviyi çok seviyorum. Bu da daha da güzel. Şurası Sinop Kalesi gösterdiğim yer. <laughs> Boğaz Köprüsü. Yok, bence daha az zarar göreceğim bir yere çık atlayınca <chuckles> zarar gelmesin. <chuckles> En azından abone gelmezse de zarar da görmezsin hiç olmazsa. Bence ben olsam öyle yapardım senin yerinde. Yani daha küçük bir köprüye çık bence. Boğaz Köprüsü değil de Galata falan. En azından düşsen de yüzerek çıkarsın kıyıya. <chuckles> Köpek balığı yemez değil mi beni? Köpek balığı yok. Sen, sana, seni niye köpek balığı yesin? Karamel, Ebru. Şimdi şu o, konteyneri oradan geçirmeye çalışıyorlardı. O oradan nasıl gidecek ben merak ediyorum. İlerideki sokak çok dar. Yani nasıl bir mantık anlayamadım ben. Bu şimdi buradan nasıl geçecek? Ben saydım denizden geçirseler daha iyiydi bir kayığın üstünde. Öyle değil mi şimdi? Daha mantıklı değil mi sizce? Köpek balığı yemez yemez, merak etme seni. Buradakiler dost. Can dost. <chuckles> Karadeniz'dekiler cam göz bunlar biliyorsunuz, Karadeniz'deki köpek balıkları. Onlar yemez seni. Şöyle biraz biraz şöyle göstereyim size. YouTube'da hala yurt dışında göstermiyor bu kanalda. İlginç yani. Bilerek beni engelledi. <chuckles> Bakın deniz analarına bakın. Yok yok, köpek balığı yok da Karadeniz'de çok tek tük de olsa, e, camgöz, e, köpek balıkları var. Onlar da zaten hani yunuslar kadar falan. Hani çok büyük değil, küçükler yani. Yunus kadar belki varlar yoklar ama çok nadir. Köpek balığı yok burada. O çok açıklarda belki. Yok, Sinop'ta yok.
Valla bizim denizimiz hem çok güzel, kumu çok güzel, hem deniz temiz, güzel ve her yerde e, denize girebilirsin burada. Yani her yer açık, e, halka açık. E, girme yani her yerde denize girmen de hiçbir problem yok. Çok rahat girersin. Kapalı plajlar yok öyle ücretli. Çok da rahat. Koylar var, mükemmel yerler var. Bakın. Ben denizin dibine bayıldım yalnız bu arada. Bilmiyorum da benim çok hoşuma gitti şu anda. Yani Sinop'taki, e, Karadeniz'deki en güzel deniz bence Sinop'un denizi. Çünkü neden derseniz e, hem mesela bakın şurası bu taraf, bakın şu gösterdiğim yer, biraz bu tarafa geçelim. Burası güney tarafı mesela Sinop'un. Burası hiç dalga olmaz burada. Çok öyle büyük dalgalar olmaz. Açık deniz gibi değil. E, yazın çok güzel, mükemmel bir kum yani. Burası güney tarafı. Kuzey surlarının olduğu yer biraz daha şey, e, rüzgarlı ve dalgalı oluyor genelde orası, o taraf. Ama bu taraf gerçekten her zaman daha sakin ve daha güzel denizi. Şehir bugün sanki hafta sonu gibi. O kadar kalabalık ki. Bakın bir de bu tarafı göstereyim size. Burada da ayrı bir taraf var. Bence de atma da bir şey olmaz. Hiç boşuna. Köpek balığı yok. Şöyle devam edelim biraz. Şöyle arkadaşlar. Görüşürüz Lades. Hoşça kal. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Sana da Sinop'tan selamlar.
Buradan altından somon alıyor. Gel buradan atak da oradan ama. Abi balık var mı?
Bakın. Şimdi diğer tarafı göstereyim size. Bakın bakın nasıl güzel. Denizin bu mavisini çok seviyorum ben.
Şöyle. Burası işte burası doğal liman tarafı. Ee, çok fırtına olduğunda gemilerin çoğu burada oluyor. Buraya demirliyorlar. Fırtınanın geçmesini bekliyorlar. Burası doğal liman. Vallahi bilmiyorum Karamel, Ebru. Ben pes ettim artık. Kendi bilir. <laughs> Diyecek bir şey yok. Demek ki değişmek istemiyor. Değişmek istemiyor demek ki. O yüzden yapacak bir şey yok gerçekten. Oluruna bıraktık. Akışına. <laughs> Nasıl istiyorsa öyle yapsın. <laughs> Ebru'cum. Değişmek istemiyor. İsteseydi değişirdi demek ki. Bak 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 bizim köpekler sinirlenmişler. Nereye koşuyorlar? Bir tanesine kö- Şimdi ya bölgelerine yabancı bir köpek geldiği zaman sinirleniyorlar. Birbirlerine havlıyorlar aslında. E ama yani hastalık hastası demek ki o zaman, ne diyeyim ben şimdi? Yani sürekli böyle ben ona defalarca uyardım. Şimdi. E, yani sonuçta biz ona yolu da gösterdik. Hani tedavi için gitmesi gerektiği yerleri de söyledik. Kendi bilir. Ne diyelim arkadaşlar? Kendi tercihi. Demek ki değişmek istemiyor. Bizim köpüşler birbirlerine havlıyorlar. Mavinin güzelliği güneş bulutlarının arkasında kaldı. Aa, şarjım azalmış. Şarjımı takmam lazım arkadaşlar bir yerde. <laughs> kırk sekize düşmüşüz. Neyse biraz daha gider herhalde. Evet, burada esmeye başladı. Diğer tarafta yok da. İskelenin hani denizin içine doğru girdikçe evet rüzgar esmeye başladı. Kıyıda mesela yok rüzgar. Ama burada biraz biraz daha böyle esmeye başladı. Şeyin, e, denizin içine biraz daha ilerleyince şu anda rüzgar esiyor biraz. Çünkü iskele bayağı kıyıdan açıldık şu anda aslında. Oradan kaynaklı. Esiyor ama güzel yine de.
Şöyle karşıları göstereyim size. Bu karşıda gördüğünüz yerlerde hepsinde plaj var. Tam karşı şeye kadar, şu geminin olduğu yere kadar. Hey, her taraf plaj. Çok da güzel plaj. Hepsi kum böyle denizde. İnce bir sarı bir kum. Yani şey değil. Kesinlikle çok güzel bir kum yani. Şimdi biraz daha gideyim sonra döneriz.
Onunla boşuna dans eder.
Bakın size balık göstereceğim. Şurada denizin içinde var. Şimdi biraz devam edelim. Dönelim, buraya kadar yeterli bence. Bakın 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 karabata bakın. Bak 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 nasıl daldı. Nereden çıkacak bakalım. Balıkları görüyor musunuz? Pardon. Evet, şu denizin dibinde var ama bunlar şey. Nerede? Hala çıkmadı. Nereye gitti o? Öbür tarafa geçti. Evet. Daldı karabatak ama öbür taraftan çıktı herhalde. İskelenin altından. Buradan çıkmadı.
En fazla yüz gramlık jig takabiliyorsun.
He.
Şöyle devam edelim. Bakın bu tarafta çok güzel. Sizi bir yere getireceğim şimdi birazdan. E, Mendirek diye geçiyor burada. Marina'nın şey sahilin tam karşısı. Bakın şimdi çok güzel bir yer göstereceğim şimdi size. İskelenin şu karşı tarafta. Bakın kalenin üstünde de şeyler var. Martılar uçuyor. Çok güzel. Hava gerçekten çok sıcak.
Bir şey diyeceğim, burası niye gökkuşağı renginde? Bak buralara da bir şey Elif. Olabilir, muhtemelen benzindir. O da parlıyor ya böyle. Yeter artık, sinirim bozuldu.
Yok ben diyor pek içmem abi.
Şimdi sizi farklı bir yerden, e, karşı taraftan göstereceğim şeyi. E, çay bahçelerinin olduğu yeri, marinanın olduğu tarafı hep diğer taraftan gösteriyordum. Bu sefer de farklı bir yönden göstereceğim. Burası Tersane Caddesi diye geçiyor. Şimdi diğer tarafa doğru devam edelim. Şimdi bu taraftan göstereceğim size. Şu ileri, ileriden doğru. Biraz farklı bir koku var. Bir dakika şimdi şuradan şöyle. Şuradan göstereceğim size şehri. Bakın hep, hep karşı taraftan gösteriyordum da şimdi biraz buradan değişik bir yerden görelim. Bakın. Yayını kapatayım.
Yemek yiyorum.
Şöyle buradan yayınımızı kapatalım. Diğer taraftan açayım.